Cumhuriyet Halk Partisi İktidar Hareketi Başkanı Rufay Karahan'ı sahneye alıyorum. Plaketini almak üzere. Sayın Şengül Çetin sahneye.
DİSK Emekli Sen Genel Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, değerli dostlar, partimin önemli kademelerde görev alan değerli yöneticilerim, dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, yoldaşlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. DİSK Emekli Sen'in bir üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kongre delegesi olarak ülkenin dört bir yanında sadece ama sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir halk iktidarıyla buluşabilmesi adına gece gündüz demeden çalışan, örgütlerin içinde doğan ve genel başkanına bağlıyla bilinen C H P İktidar Hareketi adına hepinizi yeniden gönülden ve yürekten selamlıyorum. Gönül isterdi ki burada zaman fazla olmuş olsaydı ve biz sendikal faaliyetlere yönelik olarak içimizdekileri konuşabilelim. İktidarın çalışanlara yönelik olarak zulmünü, katmerli baskısını kelimelerle, maksatlı ve anlamlı kelimelerle anlatabilirim. Ama o zamanımız yok. Bizi bu kıymetli hazırını burada bir araya getiren DİSK Emekli Sen Mamak dört Nolu Şube Sayın Başkanı Hanifi Yılmaz ve arkadaşlara, yönetim kuruluna çok teşekkür ederiz. Dünyanın dört bir tarafında çalışanlar, yaşayanlar zamanının önemli bir kısmını çalışarak ve üreterek geçirirler. Günü geldiğinde de emekli olurlar. Ne yazıktır ki Türkiye'de gelişmiş ekonomisi güçlü ülkelerde olduğu gibi emekliliğin tadını çıkarmadan ve emeklinin yorgunluğunu atmadan yeniden bir emek mücadelesi içerisine giriyorlar. Bu hazindir. yirmi yıl aşkın süredir ülkemizi yöneten AK Parti'nin emekliler ve çalışanlar üzerindeki baskını söylemeye gerek yok baskısını. Fakat bir konuya dikkatinizi çekmek isterim. Fazla da zamanınızı almak istemiyorum.
Bugün İngiltere'de yayınlanan The Economist dergisinde AK Parti iktidarı ve Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili olarak çok önemli bir başlık atılmıştı. O başlık, eğer Türkiye'de ana muhalefet partisinin kastanda oluşan yönetim ile ilgili olarak doğru politikalar üretilmezse korkarız ki Türkiye oligarşik bir düzene ve önümüzdeki dönemlerde teokratik bir yaşam biçimine, ideolojik bir yönetim biçimine doğru evriliyor. O halde önümüzdeki seçimlerde artık seçim gündemi de bellidir. Önümüzdeki günlerde birlik içerisinde demokratik bir yapının kurulabilmesi adına mücadele sergilememiz gerekirken her defasında söylediğimiz gibi çok önemli bir durum gelişti. O durum farklı siyasi partileri bir araya getirmek mahareti Sayın Genel Başkanımızda olduğu gibi yeniden Genel Başkanımızın önderliğinde bir iktidara kavuşabilmek için mücadele sergilememiz gerekiyor. Bu duygu ve düşüncelerimizi hepiniz yeniden saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yönetim Kurulu üyemiz Galip Kılıç'ı sahneye davet ediyorum. Avukat Selahattin Emre lütfen sahneye.
Son kareyi alalım.